Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Bugün kendimize değil artık kahvaltı hazırlığımızla bir çekim yapalım dedik. Uzun süredir böyle çıkmıyoruz karşınıza.
Bugün pazar gününe özel kendimize bir ödül verelim dedik ve bayağıdır, uzun zamandır yemiyoruz. Aslında yiyoruz da hani Ebru Hanım'ın hep yaptığı klasiklerden su böreğinin bugün de kıymalısını yiyeceğiz. Evet Ebru Hanım, biraz anlatır mısınız bize?
Ya bence ben anlatırım da e, takip edenler beni sıkılabilir ama yeni gelenler için anlatayım hemen.
Evet.
Normalde ben bunda iki farklı sos kullanıyorum. E, yalancı su böreği de diyebilirsiniz, tava böreği de diyebilirsiniz. Zira tavada yapıyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane yufka kullanıyorum. Bir buçuğu altta, bir buçuğu üstte olmak üzere her katmanın arasına gördüğünüz gibi sostan ekiyorum ki böyle araları nefis hem ayrılsın hem böyle sulu sulu olsun diyerekten. Ben bunda ne kullandım? İki farklı sos kullanıyorum dediğim gibi. altı yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet de yumurta. İşte bu kadar. Hepsini bir güzel çırptım. Böyle kepçe yardımıyla döküp bir güzel fırça yardımıyla da her yerine gezdiriyorum. Olabildiğince burada yufkalarımı pinçik, parça pinçik yapıyorum. Çünkü böyle dediğim gibi katmanları tam bir su böreğini andırsın diyerekten. Hani su böreğine de kıvrışık kıvrışık koyuyorlar ya. O şekilde o mantıkta yapıyorum. Hatta şu an yufkalarımı toparladım. Arasına kıymalı harcımı ekledim. Ümit Bey'in en sevdiği. <laughs> Şimdi şöyle sosunu artık bakın tam da böyle eşit yaydım zaten.
Evet.
Her yerine gezdiriyorum bir güzel. Bu arada artık havalar arkadaşlar o kadar çok sıcakladı ki özellikle bizim burada yani Antalya'da dayanılmaz sıcak var iki gündür. Ve önümüzdeki günlerde kırk beş derece elli derece diyorlar. Yani Allah gerçekten sabır versin diyorum çalışanlara özellikle sıcak sıcağın altında vesaire.
Vallahi yanacağız yani.
Aynen öyle. Ee, hep balkonda yiyorduk, küçük balkonumuzda ama Ümit hemen şu anda klimayı ayarladı ve klima sezonunu artık açtık arkadaşlar. Bakalım içeride serin serin yiyeceğiz. Şimdi en sonda şöyle en altta bütün bir şekilde yırtmadan koyduğum yufkamı artık içe doğru katlıyorum. Yani bir mektup yapar gibi, bohça sarar gibi. Şu şekilde. Çok bastırmıyorum zaten. Havalı bırakıyorum her zaman katlarımı. Şimdi pişmeye hazır. Zaten tabanımı yağlamıştım. Çevirirken de bu tarafını yağlayıp yine pişireceğim. Sonucu beraber görelim. Şimdi biz kahvaltılıkları hazırlayalım. Evet canlar, şimdi tamam madem öyle yap.
Şimdi böreğimiz bakın burada olurken harika. En son göstereceğim size. Kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Burada da çok kıyma sevmediğim için, et sevmediğim için arkadaşlar şuraya düşmüş bu arada. Ee, böyle patatesli, soğanlı, önce patates ve soğan önce tereyağında kavurdum. Şöyle yumurtamı ekleyeceğim ve en son üzerine kaşar yapıp kapatacağım. Gerçekten enfes oluyor. Şöyle de gezdireyim. Evet, şimdi kaşar. Evet canlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Resmen dışı çıtır, içi dediğim gibi tam su böreği tadında olacak inşallah. Şimdi çok sıcak olduğu için aslında biraz bekleyip kesmem gerekiyor. Ama buradaki beyefendimiz o kadar aç ki bekleyemeyeceğim artık diyor. O yüzden şimdi tava böreğimi dilimleyeceğim kıymalı. Bakın burada da az önce şöyle of kaşarlı, patatesli, soğanlı yumurtamız var. Çayımız da demlendi. İçeriye yer soframızı Ümit Bey kurdu. Nasıl oldu artık bilmiyorum. Ben burada ocak başındaydım. Şimdi dilimleyip servis edelim. Sofrada görüşürüz. Evet canlar, resmen köy kahvaltısı gibi oldu. Ümit Bey de kahvaltılıkları getirmiş. Ben de hemen böreğimizi şöyle içini de göstereyim. Allah'ım o kadar güzel oldu ki Ümit Bey zaten bir tanesini hüpletti bile. Ben çekim yapar. Daha şöyle kaşarlı yumurtamız, patatesli çaylarımız da koyulmuş. Vallahi enfes görünüyor her şey. Şimdi hemen başlamak istiyoruz. Artık klimanın altında, oturma odasında kahvaltılar galiba biraz klişe olacak bizim için bu yaz.
Kaldım köşelerde yalnızım sanki yorgun inan değildi sonsuz. Bitti bitti seyretti kaçtım. Kalmışım yolun orada.
Evet. <clears throat> Evet canlar, şöyle oturma odasını biz yine değiştirdik. Neden derseniz Tabii ki de şu gördüğünüz klima sebebiyle. Biliyorsunuz ki bizim bu kapıyı arkadaşlar şu büyük koltuğu yerleştirdiğimiz zaman tam şuraya geliyor ve çok az da olsa kapanmıyor. O yüzden tekli koltukları, berjerleri bu tarafa geçirdik. Yine en karşıya şöyle e, üçlü koltuğu aldık. Bu arada tüm yastık kılıflarını, koltuk örtülerini vesaire hepsini çıkardık. Bir güzel makinede yıkadık. Zaten bu sıcakta beş dakikada kuruyacaklardır eminim. Akşama <laughs> gelin yaparız. O yüzden şöyle sizlere bir göstereyim istedim. Bu arada bütün odaların halısını kaldırıp villada çektik arkadaşlar. O yüzden çok çok yorucu oldu bizim için. Yani Ümit, Ümit'cim de çok yoruldu açıkçası. Şöyle sizlere bir göstermek istedim. Zaten bu düzenini biliyorsunuz. Fakat şu an değiştirdiğimiz için yine bir göstermek istedim. Ümit Bey'in temizlik yaparken vazgeçilmezi radyo. Bana hediyesiydi ama en çok dinliyor diyebilirim. Bu şekilde canlar mis gibi yaptık vallahi her yerini. Halılarımız da tertemiz yeni yıkanmıştı. Zira perdelerimiz de yeni yıkanmıştı. Ümit Bey ellerinize sağlık.
Of vallahi ya.
Klimanızı açtım.
Şöyle rahatlayalım.
Bir oturun bakalım, dinlenin şöyle.
Klima tanıtımı gibi <laughs> oldu be.
<laughs> Yok canım, ben de odanın değişimini anlattım da şöyle. Yani bakalım orası burası derken bayağı yorulduk.
Evet, gerçekten çok
Şimdi bir kahve molasını hak ettik arkadaşlar. Ben de bu arada mutfağa...
kahve. Şöyle bir şey, ufak bir kesinti yapalım. Soğuk kahve olursa iyi olur.
Tamam, soğuk kahve tabii ki de.
Tabii ki de.
Ee, bu arada arkadaşlar ben de mutfağı bir güzel hallettim. Hatta birazdan size orayı göstereyim. Vallahi mis gibi oldu. Neyse ben mutfağa gidiyorum.
Şöyle göster bakalım.
Burası senin odandı. Evet. Vallahi her yeri topladık, süpürdük. Buraya da girilmiyor, girilmiyor diye temizlemiyor değiliz arkadaşlar. Buraları da hep böyle, buraları da hep böyle sildik, parlattık. Yine Ümit Bey de yerleri sildi, süpürdü. Şöyle hemen kapatalım burayı. Evet, çocuk odası ve yatak odasına girmiyorum. Evet, şimdi mutfağımıza girelim. Vallahi burası da gerçekten mis gibi oldu. Arkadaşlar resmen yani kavanozların yansıması gözüküyor. Parladı resmen tezgah. Şöyle ocağa da çok uğraştım. Tek tek fırçaladım falan. Şöyle dönelim. Bu arada çok şaşıracağınız bir detay farkında mısınız? Dırım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tezgahta hiçbir şey sevmediğim için bu bulaşıklığı kaldırmıştım. Ve neredeyse yani bir buçuk yıldır hiç kullanmıyordum. Ama artık gerçekten eğil kalk eğil kalk zor olduğu için böyle elimin altındakileri hemen yıkamak için ihtiyacım olduğunu duydum. Ve hemen buraya iliştirdik. Buralarda hep böyle böyle viladalandı. Buranın örtüsünü daha yazmamışız. Şöyle buzlu şişelerimizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Mutfakta halloldu. Gelin şimdi şöyle güzel bir soğuk kahve yapalım.
Kahve içemeyen ben elmayla idare ediyordum.
Tartışma çıktı.
Ümit Bey.
Kahve çok güzel.
Bar sahibi iddiaya göre
Ya, ah, buzlu buzlu iç bakalım.
girmek istedi.
Bu arada arkadaşlar haberler başladı. Haberleri izliyoruz. Bugün gerçekten e, yorucu bir gün oldu. Neyse sonra görüşürüz.
Bugün benim doğum günüm. Hem mutluyum hem hüzünlü.
Evet canlar, herkese selam olsun ikinci günden. Biliyorsunuz dün temizlikti, kahveydi falan, en son öyle kalmışız resmen. Ee, bugün yeni bir gün, yeni umutlar ve bugün benim doğum günüm. Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet canlar, şimdi Ümit Bey de geldi işten. Neredesiniz Ümit Bey? <laughs> Evet, ben de zaten o gelene kadar hazırlanmıştım. Şimdi dışarıya yemeğe çıkacağız arkadaşlar. Böyle kafeye falan gideceğiz. Bir şeyler içeceğiz sonrasında. Hem de biraz yürüyüş yapmış olalım dedik. Böyle akşam yürüyüşü yapmış olalım. Ee, bu şekilde bakalım artık. Ee, bugün kendimizi ayıralım istedik arkadaşlar. Ee, bir yaş daha yaşlandım. Yani kaç yaşındayım acaba ben ya? Kaç oldum ben? <laughs> Bilmiyorum. Neyse, kaç gösteriyorum falan dermişim.
on sekiz.
Ay teşekkür ederim. İşte bu şekilde arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Dırırım. Ümit Bey.
Evet. Çok güzel olmuşsun aşkım. Çok harikasın.
Kolyemle takım olmuşsunuz siz de Ümit Bey.
Evet.
Sizin de saçlar yakıyor yahu.
Öyle olduk. Çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi biz çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Üflüyormuş gibi çeksem olurdu aslında.
Üfle üfle aşkım hadi. <laughs> Dur. Evet arkadaşlar, Ebru Hanım'ın ikinci sürprizini yaptık. Evet Ebru Hanım, düşüncelerinizi alalım. Pastanızı üflediniz.
Ya zaten şöyle beklemiyordum. Neden dersen, ya senden böyle bir incelik bekliyordum ama e, arkadaşlar onu çekemedim. Öğlen gerçekten tam bir anlamıyla sürpriz yaptı. E, ben biraz rahatsızdım böyle. Malum ağrılar başladı artık. Tam böyle uykumun arasından kapı açılıyor falan ama hiç e, duydum ama hiç böyle şey yapmadım.
Sonra Ümit elinde kocaman bir pastayla iyi ki doğdun diyerek geldi. Yani kocaman, evet bu da ikincisi.
Bu da ikincisi oldu.
Ya kocaman bir pastaydı ve çok anlamlıydı, çok güzeldi, ansızın oldu. Ee, şimdi evden çıkarken zaten dedim biraz dolaşacağız, gezeceğiz diye. Hani yedik içtik tam kalkacaktık. Dur ben bir çay daha içeceğim falan dedi. Yani o kadar da çay içti. Ee, sonra bir de baktım ki mumlar içinde pastam geldi. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğdum o zaman.
Evet, rica ederim aşkım. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Geceyi tabii ki de olmazsa olmaz. Kavak ağaçlarının altında.
O zaman
Nostaljik karlamada. Önce çocukluğumda bile arkadaşlar burada babam gelir bize e, bu soğuk karlamadan içirirdi, limonatadan içirirdi. Ümit de dedi ki hadi gel hem yürüyüş yapalım hem de eve gitmeden e, kavak ağacının altına serince bir limonata içelim.
gerçekten harika yani şu sıcakta on numara.
Yemin ederim size şöyle söyleyeyim. Kafede içtiğimiz limonatalar vallahi su, şeker, başka hiçbir şey değil. Şunun tadı.
Doğal kar.
Teşekkürler Ümit Bey.
Teşekkür ederim. İçmek isterseniz gelin.
Evet canlar, şekil A'dan görüldüğü üzere biz evcağızımıza geldik.
Evet arkadaşlar. Ev moduna geçmiş bulunmaktayım ben.
Hatta e, evet bence de kendi adına konuş diyecektim ki zaten konuştun. Ümit Bey zaten ev moduna geçti gördüğünüz gibi.
Evet.
E, dışarıdan geldik arkadaşlar. E, kayınvalidemler aradı. Evdeyseniz yanınıza uğrayacağız dediler. E, ve geldiler sağ olsunlar. Onlar da doğum günümü kutlamaya gelmişler. Hemen şöyle sizlere hediyemi göstereyim hatta. Şöyle. Tabii ki de mutfak aşığı bir ben olarak bana ne alınırdı? Mutfak eşyalarına bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir e, tatlı fırın kabı almış. Teşekkür ederim hepsine. Hem kendi aileme, onlar da kutladılar ama çekemedim arkadaşlar. Ve birçok arkadaşım, hepsine çok teşekkür ederim. Ve can yoldaşım, hayat arkadaşım tabii ki de Ümit Bey. <laughs> Sana da çok teşekkür ederim.
Karanlıkta bıraktın aşkım beni.
Evet, karanlıkta kaldım biraz.
Evet, aynen öyle.
Zaten ışıktan dolayı biraz öyle oluyor. Ee, bugün gerçekten çok mutlu olduğum bir gündü arkadaşlar. Bakalım her şeyin hayırlısı olsun. Ee, yeni yaşım bize, miniğimizle beraber güzel günlere götürsün diyorum. Bu şekilde artık videomuzu burada ben tamamlamak istiyorum. Ümit Bey, sizi de şöyle yanıma alayım isterseniz. Kapanışı beraber yapalım.
Evet, tabii ki de klasik olarak beraber.
Evet.
Evet, bizi buraya kadar.
O zaman bir klasiği gerçekleştirelim ve ne diyoruz? Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere
Ben tuşuna basmayı ve bize abone olmayı unutmayınız.
hoşça kalın.
Güle güle.